Merhaba. Nihayet beklenen kar bir miktar da olsa yağdı. Tabii şehir merkezlerinde kar çabucak eridi. Şu an dışarıda, çatılarda ve e, sağda solda kısmen karın beyazlığını görmek mümkün. Bunun dışında büyük oranda kar eridi. Bugün gene mevsimlerden konuşacağız. Bir iklim değişikliğinden söz ediliyor. Üstelik bu yeni bir konu değil. Ben iklim konusunda söylenenleri, itirazları, yakınmaları aşağı yukarı bir otuz kırk yıldır duyuyorum. Bu bizlerin gündemini ne kadar meşgul ediyor, ne kadar bizlerin derdi haline geldi tartışmalı. Ama ortada olan bir şey var. Bir iklim değişimiyle söz karşı karşıyayız. Kutuplarda buzulların hızla eriyor olması, ozon deliğindeki büyüme, e, mevsimlerin kaymaya başlaması, kışların eskisi kadar bol yağışlı ya da soğuk geçmemesi, e, bütün bunlar iklim değişikliğinin göstergeleri olarak önümüze konuyor. Buna neden olarak da sera gazlarının yoğun salınımı suçlu gösteriliyor. Sera gazları dediğimiz şey bacalardan çıkan dumanlar, otomobillerin, motorlu araçların egzozlarından çıkan dumanlar, kullandığımız kimi spreylerin içerikleri vesaire, bütün bunlar bizim bir doğal e, felaketle karşı karşıya kalmamıza sebep oluyor. Başka bir deyişle doğayı mahveden bir insanlıktan bahsetmek gerekiyor. Bir taraftan daha refah içerisinde yaşayacağız, kalkınacağız, gelişeceğiz, sanayileşeceğiz gibi ekonomik anlamda değer taşıyan e, çabalar, öbür taraftan doğanın katline neden oluyor.
Çözüm zor mu? Hayır, çözüm en baştan beri vardı. bin dokuz yüz dokuzlarda ilk elektrikli arabaların yapıldığını e, biliyoruz. Baker marka bir arabanın elektrikle çalıştığını, o zaman Edison'un e, altı voltluk e, akülerini kullanarak bu arabanın on on beş kilometre e, hızla iki üç saat yol aldığını biliyoruz. Elektrikli araçlar üzerine çalışılmış olsaydı bugün bu teknoloji çok daha ileri safhalara varırdı. Belki uçaklarımızı, denizaltılarımızı, e, aklımıza gelecek her şeyi elektrikle çalıştırırdık. Dolayısıyla motorlu araçların doğaya saldığı e, sera gazlarını, zehirli gazları e, bu kadar fazla salmamış olurduk. Doğa nispeten kendini koruyabilirdi. Diğer taraftan bizim hız tutkumuz, her şey hızlı olmak zorunda. E, trenlerimiz hızlı, uçaklarımız hızlı, e, gemilerimiz hızlı, hayat daha hızlı olmak zorunda. Böyle bir ihtiyaç duyuyoruz. Fakat bizim bu hız tutkumuz beraberinde e, çevre felaketine de davetiye çıkarıyor. Bunu böyle görmek gerekiyor. En azından pandemiden dolayı uçakların e, kullanılmıyor, daha fazla kullanılmıyor olması, nispeten az kullanılıyor olması, pandemiden dolayı motorlu araçların nispeten az kullanılıyor olması, doğanın bir miktar kendisini toparlamaya e, yönelik adımlar attığı konusunda bize ipuçları da verdi. Şu halde bir doğa felaketi önüne geçilir bir şey, evet. Çölleşme önüne geçilir bir şey, evet. Denizlerin, derelerin kirlenmesi önüne geçilir bir şey, evet. Ee, hava kirliliği vesaire, hatta ozon deliği önüne geçilir bir şey, evet, bunu görüyoruz. Fakat şu an e, mevcut teknolojilerimizin, mevcut sanayi ilişkilerimizin e, bunu yapmamıza engel olduğunu da görüyoruz. Yani biz e, bir çırpıda her şeyi değiştireceğiz desek bunu yapabilecek güce sahibiz, zekaya sahibiz, teknik altyapıya sahibiz. Ama e, ekonomiyi elinde tutan büyük firmaların ve bu firmaların dünya çapında oluşturduğu e, inanılmaz ağın e, buna izin vermemesi gibi bir durumla karşı karşıyayız. Birey olarak ben e, daha basit, daha sade yaşayarak e, temiz bir dünyada yaşamayı tercih ederim, ediyorum da. Fakat bunun e, minimal düzeyde değil de maksimal düzeyde de böyle algılanması, böyle yapılması gerekir. Yapabiliyor muyuz? Bu konuda ciddi paralar kazanan büyük firmaların aslında e, doğa felaketini önlememek konusunda e, bir diretmeleri de var. Bunun bir başka yansıması ülkemizde e, maden çalışmaları. Çoğunlukla yabancı şirketler gelip e, ormanlarımızı talan edip altında altın arıyorlar, değerli madenler arıyorlar vesaire. E, bunun yarattığı inanılmaz bir doğa tahribatı da apayrı bir mesele. Fakat genel çerçeve içerisinde bütün bunları birlikte ele alabilir, birlikte düşünebiliriz. <sighs> Doğanın dengesinin bozulması hayatı da tehdit eden bir şey. Çünkü bizler doğanın birer parçasıyız. Ve bu dengenin kırılgan olduğunu da gözlüyorsak, kendi neslimizi, pek çok türün neslini tehdit eden bir gelişmeyi de yarattığımızı kabul etmemiz gerekir. Faili biz miyiz? Hayır. Ama faili de engel olacak bir bilinci geliştirmek, bir duruşu sergilemek zorundayız. Şimdilik burada bırakayım. Bu konu bugünün konusu değil elbette. Gelecekte de bu konu tartışılacak. Tıpkı geçmişte olduğu gibi. Fakat karınca kararınca biz de elimizden geldiği kadar e, bu konuda duyarlılığın artırılmasında katkıda bulunmak zorundayız. Mesele bundan ibaret. Evet. Görüşmek üzere. Bizim küçük hanım sıkıldı. Biraz sevmem gerekiyor onu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.